Arkadaşlar merhaba. beş Mayıs Perşembe günü Ankara yarış programıyla birlikteyiz yine. Ankara'da on koşulu bir program var. Biri kum pistte, diğer dokuzu da çim pistte koşulacak. on koşuda toplam doksan beş safkan kayıtlı. Birinci koşu üç yaşlı Arap taylarının bin metre çimde meydandan çıkma mücadelesi olacak ve burada dişi Arap tayları yarışa katılabiliyor. on bir kısrak yarışa kayıtlı. Ben öncelikle Gökhan Kocakaya idaresindeki iki numaralı Ateş Tay ile başlamak istiyorum. Bugün en fazla tuttuğum safkanlardan biri alternatif tek olabilir. Güntay'ın temsilcisi iki numaralı Ateş Tay. Eksik koşması halinde ki burada ki bütün taylar birer kere koştu. Koşularında seyrettik. Birçoğunun gerçek performansını da göremedik tabii ki. Bazıları starttan geç çıktı. Bazıları dışa savruldu. Vakit kaybetti. Dediğim gibi birçoğunun gerçek performansını göremedik. Onların ilki beş numaralı Büyük Yıldız. Akın Sözen'le iki numara kötü koşarsa devreye girebilecek ilk safkan, bir Uçanoğlu temsilcisi. Ve yine bir numaralı Alkehribar ilk yarışında gerçek performansını e, göremedik. Bir Kaysber temsilcisi Velat Demir'le yarışa kay-, e, koşacak. E, yine ikinin kötü koşması halinde devreye girebilecek bir diğer taydır. E, buradaki sıralamam iki numara epeyce önde, alternatif tek de olabilir. E, yanına rakip yazmak isteyenler için de beş ve bir diyorum arkadaşlar. İkinci koşuya geldiğimizde dört yaşlı Arap atlarını yine bin dokuz yüz metre mesafede koşacaklar. Şartlı on dokuz koşu. Burada iki numaralı Köy ile altı numaralı Kartal Ovası ekürü olarak koşacak ve altı numaranın da ilk yarışı olacak. Ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Burası biraz zor bir yarış geldi bana. Ne kadar dört numaralı Alacı Atlı gibi iyi bir e, safkan olsa da ki e, oğlum Serkan'ın e, anneden kardeşi çok iyi bir kağıdı olmasına rağmen şu ana kadar koştuğu koşular e, yani çok beklenenin e, altında biraz. E, dolayısıyla ben yine şüpheyle bakıyorum. Bugün de kazanamayabilir dört numara. E, yanına rakip önereceğim. İlk olarak e, bir numaralı Göğünoğlu startta fazla oyalanmaz ise e, burada bir sürpriz yapabilir. E, pek de e, tutulacak bir safkan olmadığını düşünüyorum. Yani cazip bir safkan. E, sonra iki numaralı Köy e, sürekli tabelalarda.
E, bugün e, Mehmet Salih Çelik'le burada bir e, sürpriz yapabilir yine. Ve son olarak da üç numaralı Selçuklu Şahin'i e, yazmaktan yanayım. Dediğim gibi dört numaranın çok iyi kağıdı var ama e, henüz e, yarışları tatminkar gelmedi bana. Buradaki sıralamam dört, bir, iki ve üç olacak arkadaşlar. Ankara'da üçüncü koşu üç yaşlı İngiliz atlarının bin dört yüz metre mesafede koşacakları, kum pistte koşacakları şartlı dört koşu, yedi safkan yarışa kayıtlı. iki safkan arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Öncelikle iki numaralı Last Blast çok iyi bir performans gösterdi şu ana kadar. Hakemin kır temsilcisi. Bugün de yarışı kazanmaya en yakın safkan olacaktır. iki numaralı Last Blast. Tabi bir numaralı Nazik Endam da e, çok iyi koşular koştu şu ana kadar. Kısa vade e, açık ve grup yarışlarda boy gösterdi. Bugün apranti indirimiyle e, yarışa katılacak ki apranti Ercan Çankaya'ya baktığımızda da iki bin yirmi ikide yani bu yıl Ankara'da yaklaşık yirmi yarış koşmasına rağmen henüz birinciliği yok. E, bu yarışta kazanabilir Nazik Endam'la. E, birinciliğini, ilk birinciliğini kazanabilir bu yıl için. iki ve bir diyorum üçüncü koşuda. Tabii ilgimi çeken yedi numaralı Queen Man Bellucci var. E, sürekli startta kalmasına rağmen ki çok fazla startta kalıyor. Yine de ilgilileri e, takılarında bir değişiklik yapmadan o şekilde devam ediyor. Bilmiyorum, ilginç geldi bana. Yani sürekli sürekli startta kalması en azından e, takıları değiştirilebilir e, diye düşünüyorum. Tabii ki en iyisini ilgilileri e, bilir. E, onu da ayrıca söyleyelim. iki ve bir diyerek dördüncü koşuya geçiyorum. Dördüncü koşu dört yaşlı Arap atlarının bin altı yüz metrede koşacakları şartlı beş koşu. üç numaralı Yıldırım İzi ile beş numaralı İlya'da ekürü olarak koşacaklar. Burada da e, iki safkanı ayırmadan yazmanızı öneririm. Öncelikli e, ekürü, ekürüler olacak. E, Yıldırım İzi ki İlya'da da bir o kadar şanslı. E, tabii birincisi şu anda Ayan Kurşun gözükse de e, raporlu olduğundan henüz e, şu an e, binicisi belli değil. E, fark etmez, dediğim gibi İlya'da da çok e, formda, o da kazanabilir. Ama bir de sekiz numaralı Şah Ahmet var. E, çok uzun aradan sonra koşu gördü. Yaklaşık beş altı ay sonra e, yarış gördü ve bin dört yüzü e, bir otuz ikinin içinde koştu. Gayet iyi bir derece. Bugün için e, daha da iyi koşmasını bekliyorum. Ekürülere e, rakip olmasını bekliyorum. Öncelikle ekürüler diyorum üç ve e, sonra da sekiz diyorum dördüncü koşu için.
Ankara yetmiş beşinci yüzyıl hipodromunda altılı, ikinci altılı ganyan beşinci koştu, koşuyla başlayacak. Saat on beş otuzda e, start alacak. E, bölünen meydanın diğer bir ayağı üç yaşlı Arap tayları bin metre çim pistte ilk yarışlarını kazanmak için koşacaklar ki e, diğer bir ayağı daha var dokuzuncu koşuda. E, burada da on kısrak yarışa kayıtlı. Ben e, beşini yazmanızı öneririm. İlk olarak Velat Demir İdaresi'ndeki dokuz numaralı Kupacı Kız benim favorim olacak. yirmi üç gündür de e, dinleniyor. Üstüne e, katmıştır muhtemelen ki ilk koşusu Adana'da bin metre e, çiminde bir sıfır sekiz doksan sekiz yaparak e, üçüncü kaldı. Sonlardaki atakları da e, bence etkiliydi. Bugün için kazanmaya yakın. E, ama tabii yanına at önereceğim. E, çünkü burada koşmamış safkanlar var. Koşup da gerçek gücünü gösterememiş taylar var. bir numaralı Asmina Hatun ve iki numaralı Atmaca Yıldızı bu koşuyla koşu hayatlarına başlayacaklar. Ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. dokuz numaranın ilk rakibi on numaralı e, Nursu olacak. Bir Sarraf temsilcisi. Sonra sekiz numaralı Kıraç Gülü, Berkay Efe temsilcisi ki e, ilk yarışında gerçek gücünü e, gösteremedi. Şanssızlıklar yaşadı. Bugün tercihli start en dış kulvardan yarışa başlayacak. Sonra iki numaralı Atmaca Yıldızı ve e, Uluer temsilcisi üç numaralı Dilan Kız e, yazmanızı önereceğim safkanlar olacak. Uluer'e baktığımızda henüz bir kazanan tayı yok takip edebildiğim kadarıyla. İkincilikler yapan var ama henüz kazananı yok. Bugün olabilir e, Dilan Kız ile. Benim buradaki sıralamam dokuz, on, sekiz, iki ve üç arkadaşlar. Ankara'da birinci altılı ganyanın da son ayağı olacak altıncı koşu. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının bin altı yüz metrede koşacakları handikap on beş koşu. Burada da iki safkan arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Öncelikli Burhan Kılınç idaresindeki beş numaralı İlsum e, benim favorim olacak. Hatta alternatif tek de olabilecek bir safkan ki iki sefer çim pistte koştu. İlkini kazanıp meydandan çıkmıştı. Son koşu koştuğu koşuda yine çim pist. Onu da kazanabilecekken dördüncülükte kaldı ki e, Sayın e, Tosunoğlu ekürüsünden e, satın alınan safkan e, ilk yarışı çok iyiydi. E, sonlarda önü kapanınca bir anda at duraksamak zorunda kaldı. E, çok vakit kaybetti. E, yani yine de yarışı bırakmayıp e, dördüncülük yaptı. Bugün için bir şanssızlık yaşamaz ise İlsum'un kazanmasını bekliyorum. E, Sevalcan da e, rakip olarak önereceğim safkan Sevalcan olacak. Bu yıl o da bir kere koştu. E, bin dört yüz metreyi bir otuz bir seksen dokuz ile, e, beşinci oldu. E, gayet iyi bir yarış çıkardı. Sert rakiplerle koştu. Bu yarışın öncelikle beş, sonra da, e, dört numaralı Sevalcan arasında geçmesini bekliyorum arkadaşlar. yedinci koşu üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metrede koşacakları bir koşu. Burada da iki safkan arasında geçmesini bekliyorum yarışın. İlk olarak üç numaralı Ice-T, e, Nativa'nın, e, kır temsilcisi. E, üç yarış koştu. dört bir iki çok iyi bir safkan. Öncelikle kuponlarınıza yazın diye derim. E, sonra dört numaralı Toros Kartalı, e, bu sene iki kere koştu ve, e, düşük ganyanlarla, yani üç, üç buçuk lira ganyanla koşmasına rağmen bir varlık gösteremedi. Beklentilerin altında kaldı. E, bugün ilk ilgilileri, e, takı değişikliği yaptı. E, kapalı gözlüğünü çıkardılar, e, safkandan. Bugün de yazmakta fayda var. E, annesi Süs Biberi, çok iyi bir annesi var. E, yedinci koşu için üç numaralı Ice-T ve dört numaralı Toros Kartalı diyorum. Ankara'da sekizinci koşu dört ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının bin dokuz yüz metre mesafede koşacakları şartlı dört koşu. altı safkan yarışa kayıtlı. Ben, e, üçünü yazmanızı öneririm. İlki Al-, e, Akın Sözen idaresindeki beş numaralı The Plaki olacak. Bu pist ve mesafede bir elli dokuz, e, sıfır sekiz derecesi var. Rakiplere göre kötü bir derece, e, gözüküyor olsa da o zaman, e, kırk üç handikaptaydı kazandığında, bu dereceyi yaptığında. Ki ondan sonra, e, at kendini çok daha geliştirdi tabii ki, şu an yetmiş dokuz handikapta. E, benim önceliğim olacak. Tabii start sorunu var. Son, e, Antalya'da katıldığı yarışta, e, beş altı boy startta kalmasına rağmen yine de üçüncülük yaptı. Startta kalmaz ise bence aynayı önde göçe, geçebilecek ilk safkan olacak. beş numara. Rakip olarak, e, son iki yarışını kazanmış tabii bir, bir numaralı Secret, e, Blood var burada. doksan iki handikaplı. E, yine kazanabilir. Son olarak da son yarışını rahat kazanan, e, King Falcon yine beş numaranın kötü koşması halinde devreye girebilecek safkanlar olacaktır. Sıralamam beş, bir ve iki sekizinci koşu için. dokuzuncu koşu ise bölünen, e, Maiden'ın son ayağı, üçüncü ayağı. üç yaşlı Arap taylarının bin metre mesafede, e, koşacakları meydandan çıkma, e, mücadelesi olacak. Burada on bir tay yarışa kayıtlı. üç numaralı Dilafet, dört numaralı, e, Dilan Abla, altı numaralı İlk Benli ilk kez koşacaklar. Ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Burada da çok fazla, yani bugün için en fazla tuttuğum e, safkanlardan biri var. O da on bir numaralı Uçar Gelir. E, ilk yarışında üçüncülük yaptı. Adana'da e, koştu çim pistte. Ki o koşuda da viraj dönülürken dışarılara savrulmasına rağmen sonra yine kendini toparlayıp çok düzgün aksiyonlarla yaptığı sprintinde üçüncü kaldı. Ben yarışını çok beğendim. Bugün bir şanssızlık yaşamaz ise meydandan çıkmaya en yakın safkan olarak görüyorum. Alternatif tek olarak öneriyorum. on bir numaralı Uçar Gelir'i. Ee, yanına at yazmak isteyenler için de e, kötü koşması halinde on birin e, sekiz numaralı e, Melültay. İlk yarışını ölçü almıyorum. O da gerçek gücünü göremedik. Biraz şanssızlıklar yaşadı. Sonra e, ilk kez koşacak olan iki isim üç numaralı Dilafet Vedat Abiş'le ve Sayın e, Tutumlu'nun e, safkanı altı numaralı İlk Benli. E, Balıkan temsil, temsilcisi e, genelde kum pistte daha iyi koşmasına rağmen e, Tayral Tutumlu'nun atları da çim pistte daha iyi koşuyor bana göre. O, o da e, yarışa ortak olabilir. on bir kötü koşarsa. Önceliğim on bir arkadaşlar. Sonra e, sekiz, üç ve altı diyorum dokuzuncu koşu için. Ankara'da son koşu saat on sekizde başlayacak. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dört yüz metre çim pistte koşacakları handikap on dört koşu ve dişilere ait bir koşu. on beş kısrak yarışa kayıtlı. Benim favorim buradaki altı numaralı Hanife Sultan olacak Vedat Abiş idaresinde. Yeni sahiplerinde ikinci kez koşacak ki ilkini ikincilik yaptı. Bugün ilk defa çim piste çıkacak olan altı numaralı Hanife Sultan benim favorim olacaktır. Rakip olarak önereceğim safkan üç numaralı Rose Queen, Grey Storm'un kız kardeşi. Şu ana kadar beklentilerin altında koştu ama bugün için iyi koşmasını bekliyorum. Önceliğim altı ve üç olacak. Burada tabela bahis, sıralı beşli bahis var. Onlar için de önereceğim safkanlar dokuz numaralı Bosendra. Bu kez bu yıl bir kere koştu. O yarışında ölçü almıyorum. Sonlara kadar iyi gitmesine rağmen son düzlükte yarışı bıraktı gibi bir şey. Yani jokeyi zorlamadı. Rolantiyi aldı. Bugün için iyi koşabilir. Bir bomba yapabilir burada. Sonra yüz kırk beş gündür koşmuyor olsa da iki numaralı Boydika yine yazılmasını önereceğim bir safkan. Son olarak da yine bomba yapabileceğini düşündüğüm sekiz numaralı Prenses Golda, bir Pan River temsilcisi. Çim pistte daha iyi koşması lazım. Fatih Rüstem Bebek'le sürprizleri öneriyorum. Buradaki sıralamam Öncelikli altı ve üç olacak küçük kuponlar için bu ikisi yeterli olabilir. Sonra da dokuz, iki ve sekiz diyerekten Ankara ile ilgili değerlendirmelerimi bitirmiş oluyorum. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun arkadaşlar.